Evet, sıradaki oyunumuz e, Türkçe dersinde oynanabilecek bir oyun. Yani ben o şekilde planladım, tasarladım. E, cümlenin öğeleri tabu e, oyunumuz. E, oyunda e, chat üzerinden yazışmayla e, bir ebe, yani öncesinde bir ebe seçiliyor e, ve e, chat üzerinden ebeye, e, bu öğretmen olabilir, e, bir cümle veriyor. E, ardından e, cümleyi yazıyor, cümlenin ardından kelimeyi yazıyor. E, öğren, ebe olan e, o cümle, yani o kelimeyi anlatmak zorunda. E, ama kelimeyi anlatırken de kullanmaması gereken bazı yasaklı sözcükler var. E, chat'ten ardından o yasaklı sözcükler de verilecek kendisine. Yani önce cümle, sonra anlatacağı kelime, sonra da yasaklı olan kelimeleri verecek. <clears throat> Ardından ebe e, hazır olduğunda e, gruba o yasaklı kelimeyi anlatmaya çalışacak. E, şey pardon, kelimeyi anlatmaya çalışacak. Eğer kelime bulunursa grup tarafından e, bu sefer gruba cümleyi söyleyecek. E, gruptan e, o cümle içerisindeki o kelimenin hangi öğe olduğunu chatten öğretmene ya da bana, yani yürütücüye e, hangi öğe olduğunu ilk yazan kişi sıradaki ebe olacak.
Hı.
Tamam.
Sorusu olan var mı? Bir <laughs> anlatabildim mi?
Gayet iyi.
Oynarken daha iyi anlayacağız
Gayet güzel. Evet.
Tamam.
diye düşünüyorum.
E, o zaman e, kim ebe olsun? Nasıl yapalım? E, gönüllü ebe var mı?
Bence siz başlayın hocam.
Nasıl?
Siz başlayın bence ilk olarak.
Siz başlayın hocam.
Evet, ama ben e, şeyi vereceğim ya.
Hı, cümleyi vereceksiniz.
E, kelimeyi vereceğim, cümleyi e, ona göre yazacağım.
Hı.
Yani chatten e, ebeye cümleyi, kelimeyi ve yasaklı kelimeleri vereceğim. Derya Hocam, o zaman size öncesinde hmm, cümleyi yazıyorum.
Derya hocam.
Buradan göreceğiz ama.
Hayır, chatten
Direkt yollayabilirim.
Direkt özelden yazacak.
özelden yazacağım kendime. Şu anda cümlemi verdim. Ee, anlatacağı kelimeyi yolluyorum. Şu anda da anlatacağınız kelime bu hocam. Ee, şimdi de yasaklı kelimeleri yolluyorum. Şimdi de yasaklı kelimeleri yolladım. Ee, bu kelimeleri kullanmadan, yasaklı kelimeleri kullanmadan ikinci yolladığım kelimeyi anlatacaksınız.
Anladım. Peki beden
Kelime bulunursa cümleye geçeceğiz.
beden dilini işin içine katacak mıyım?
Ee, yani belki o geliştirilebilir kısmında olabilir ama şu anda bu şekilde oynayabiliriz.
Tamam.
Hazırım. Başlıyorum. Ee, burada söz verme işi size ait. Ben sadece anlatıyorum, değil mi?
Yok, yani herkes şey, siz anlatırken herkes söyleyebilir.
Tamam, tamam.
Aklına gelen tahmini yürüt söyleyebilir yani.
Ee, hı hı. Ee, gökyüzündeyiz ama çok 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 uzaklara gidiyorum ve özel bir kişiyim. Gökyüzünde çok uzaklara gidecek özel bir kişiyim. Ee, Mars.
Noel Baba.
Efendim?
Noel Baba.
<laughs> Mars, Jüpiter. Yok, Jüpiter'e giden olmadı da Mars'a giden e, filmlerde oldu. Genellikle e, uydumuza gittik.
Astronot. Astronot. Astronot.
Astronot.
Astronot.
Evet. <laughs> Değil mi? <laughs> Öğretmenim.
Evet evet artık
Kelimelerden biri astronot.
Evet.
söyleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz onu.
Tamam. Tamam. Astronot. Evet. Kelimemiz astronot. Doğru bildiniz.
Evet, şimdi cümlenizi söyleyeceksiniz.
Ee,
Cümledeki astronot kelimesinin hangi öğe olacağını, olduğunu bana chatten ilk yazan kişi sıradaki ebe olacak.
tamam. Uzay giysileri astronotu göktaşından korur. Buradaki astronot kelimesi cümlenin hangi ögesi?
Bye.
Cümlenin öğelerinden hangi?
Cümleyi bir daha alabilir miyiz?
Alabilir miyiz? Evet.
Uzay, uzay giysileri astronotu göktaşından korur. Uzay giysileri astronotu göktaşından korur.
Evet, Leyla Hoca. Yok, hayır bir dakika. Değil, gelmedi. Aa, bir dakika geldi şeyden. Betül'den geldi.
Betül. <laughs> Türkçeyle arası iyi olmayan Betül'den. <laughs>
<laughs> Evet, bak Betül Hocam siz bildiniz. <laughs> Evet.
Neymiş görevi onu da söyleyelim bence çünkü.
Söyleyebilirsiniz Betül Hocam.
Kimi?
Ee, nesneydi.
Astronot.
Ee, uzay giysileri astronotu göktaşından korur.
Evet.
Korur yüklem. Ee, ne korur? Uzay giysileri korur. Uzay giysileri neyi korur? Astronotu neyi ce- sorusuna cevap verdiği için nesne e, dedim ve öyle.
Evet, nesneydi. Evet. Bildiniz. Yani sıradaki ebe artık Betül Hocam olabilir. Ee, biz öğrencilerle, ben oyunun mesela kuralını farklı şekilde yapmıştım. Öğrenciler hocam bu oyunda herkes ebe olmak isteyebilir, keyifli bir oyun. O yüzden bilen ebe olsun e, dediler. O şekilde uyarlamıştık birlikte. Ee, bu şekilde. Nasıl buldunuz? <laughs>
Ben,
Gayet güzel.
Gayet güzeldi.
Gayet güzel bence.
ben neyi sorusunu sordum ama neyi sorusunun cevabı zarf mı, sıfat mı, ne? <laughs>
<laughs>
Yani bunları tabii bilirsem.
Güzel bir pekiştireç e, oyunu bence. Çok anlamlı.
Kesinlikle.
Çok anlamlı.
Evet.
Ve gerçekten e, insan şey yapıyor, özür diliyorum.
Ee,
E, devam ediyorum ben bu arada ama söz hakkı almadım. Sanki böyle şey hissediyormuş gibi oldum.
Buyurun hocam.
E, ben bir önce birinde bu oyuna ben katıldım gibi hissettim. Gerçekten öğrencileriniz çok haklı. Çok keyifli bir oyunmuş. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Mehri Hocam?
Birçok derse de uyarlanabilir bu arada, öyle düşündüm Sevilay Hocam. Çünkü bir soru olarak soru verdiğimizi düşünüyorum. Anlatacağı cümle bir soru oldu ve o sorunun içinden bir kelimeyi seçti.
Ve e, cevabı, yani siz biraz önce e, cümlenin ögelerini buldurdunuz, hangi öge olduğunu. Ben de bu defa çocuklar da cevabı bulabilir. Cevabı ilk yazan. Örnek veriyorum, sindirim sisteminde kimyasal sindirimin başladığı organ hangisidir? Ee, soru bu. Buradan bir kelimeyi anlattı. Tabu kelimesi olarak yasaklı kelimeler verdim yine. Ee, cevap olarak da şimdi en son cümleyi söyledikten sonra cevabı kim söylerse ilk, sorunun cevabını ilk kim söylerse böylelikle e, bu da diğer derslere uyarlanabilir bir hale dönüşebilir.
Yine pekiştirilir konu.
Çok güzel.
Hı hı, evet, konu pekiştirme, ölçme değerlendirme amaçlı kullanılır.
Evet. Okulun sonlarında oynanabilecek çok rahat, çok güzel bir oyun.
Belgin Hocam?
Ya ben de şey düşündüm. Yani bunu çocuk çocuğa test olarak verdiğinizde ne kadar sıkıcı. Hani kağıda gözü verdiniz ama burada oyunda olduğunda öğrenme isteği, merak, ilgi ve hani o şey çok güzel geliyor. Ve ben oyun anında öğrenilen hani bilgilerin de unutulmayacağını savunanlardanım. Direkt hani o sıkıcı düzenektense bu şekilde oynamak çok çok güzel. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Derya Hocam?
E, Aslında anlatırken de birçok şey sorguladım. E, söyledim ya Mars'a gittim diye. Bir an düşündüm gerçekten Mars'a insan gitmiş miydi? E, şu an aklıma soru işareti. <laughs> E, onu da araştıracağım yani aklıma takılan soru varsa anlatırken, anlatmaya çalışırken e, onu da sonrasında araştırabilir eğer merak ediyorsa çocuklar.
Mars'a Brad Pitt gitmişti herhalde. <laughs>
<laughs> Matt Damon da gitti ama <laughs> biz gittik mi? <laughs> Başkası gitti mi bilmiyorum.
Leyla Hocam?
Ee, şey de aklıma geldi mesela, hani biz cümle ögeleri tarzında düşündük ya bunu. Cümle ögeleri olarak değil de atıyorum astronot kelimesi cümlenin içinde çekimli bir haldedir. Hangi çekimler kullanılmıştır? Bunu bulmalarını isteyebiliriz mesela.
Evet, ekler.
Ha, aynen öyle. Hangi ekler kullanılmıştır? Yapım ekimi, çekim ekimi, çoğul ekimi, bu tarz şeyler mesela. Onlar da istenilebilir sorusu olarak.
Evet, Gözde Hocam?
Ya bu oyunu aslında anlatım gücünü de destekleyen bir şey. Ee, aslında o kelimeyi diğerlerini kullanmadan nasıl anlatacağını bulurken zengin bir kelime haznesine de ihtiyacı var çocuğun.
Evet.
Onu da geliştirebilir bu oyun. O yüzden.
Evet, sözlü anlatım becerisini de pekiştirebilir o anlamda.
Aynen.
Kesinlikle.
Cümle öğelerine geçmeden de şey olabilir mi acaba? Mesela direkt tabu oyunu gibi. Yani cümle öğelerine geçmeden zamana karşı bir anlatım şekli de belki olabilir.
Isınma amaçlı önden o, o şekilde oynanıp ardından konuyla ilerlenebilir belki de.
Güzel bir oyun. Teşekkür ederiz emekleriniz için.
Güner Hocam.
Teşekkür ederim.
Çok eğlendim.
Ben de mesela bu oyunu matematikte mesela geometrik şekillere belki döndürebiliriz.
Çok güzel olmuş.
Hani geometrik şekli tanıma ama hani onun özelliğini vermeden yasaklı kelimelerle mesela geometrik şekli, şekli oluşturup ondan sonra Meri hocamın dediği gibi işte o şeklin adını ilk yazan e, ebe olur şeklinde mesela o tarza da döndürebiliriz diye düşündüm yani oyun
Evet.
Uyarlanabilir.
esnasında.
Her derse uyarlanabilir. Her ders
Evet,
Her derse
yani.
evet, evet.
uyarlanabilir.
Yani müthiş bir şey aslında, anlatım gücü isteyen bir oyun bu.
Koş koş.
Çok güzel.
Ölçme değerlendirme de yapıyor öğretmen aynı zamanda bence bu oyun.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, evet.
Aynen o konuyla ilgili.
Onu
Evet. Evet.
Konu ne kadar kavranmış, kavranmamış.
Bir de anlatırken doğru bilgiyi kullanmak da çok önemli.
Evet.
Yani Derya Hocam dedi ya, Mars'a birisi gitmiş miydi acaba? Yani e, verdiğimiz veri bilgilerinin de doğruluğu çocuğun birçok doğru bilgiyi organize edip e, anlatım için kullanabilmesini de sağlıyor.